Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innamâ tuvaffawne ucûrakum yevmel kıyâmeh. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz. Ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurûr. Evet muhteremler, okumuş olduğum ayette Rabbimiz mealen buyuruyor ki, her bir nefis muhakkak ki ölümü tadacaktır. Ve sonra sizin yaptıklarınız kıyamet günü size tas tamam ödenecektir. Yaptıklarınızın karşılığını kıyamet günü tas tamam göreceksiniz. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete girdirilmişse Allah buyurdu ki işte asıl başarı, asıl kurtuluş bu insanın kurtuluşudur. Asıl kurtuluş, asıl başarı, asıl iflaha erenler cehennemden uzaklaştırılıp cennete girdirilenlerdir. Asıl kurtuluş için Allah demedi ki zengin olanlardır, güçlü olanlardır, kuvvet sahibi olanlardır, çok evladı olanlardır değil. Kim cehennemden uzaklaştırılmış ve kim cennete girdirilmiş de Allah'ın rahmetiyle cennete konulmuşsa onun kurtuluşu, onun başarısı asıl başarıdır ve asıl kurtuluştur. Şimdi cenazelerde, şimdi biz bir cenaze sebebiyle toplandığımız için konuşmamız tabii ki ölüm ve ölümden sonraki konularla alakalı olacak muhteremler. Kıyamet günü karşılaşacağımız bazı şeyleri ben anlatacağım inşallah. Her birimizin mutlaka görmek zorunda kalacağı bazı hususları anlatacağım. Allah konuşana hakkı konuştursun, dinleyenlere de hakkı duyursun. Bakın muhteremler, bir gün öyle bir uzak zaman değil, pek yakında, çok yakın bir zamanda her birimiz giydiğimiz elbisemizi kendimiz kendi üzerimizden çıkartamayacağız. Kendi giydiğimiz elbisemizi birileri bizim üzerimizden çıkaracak ölümle beraber. Ve bizim en sevdiğimiz, en yakınlarımız, bize en yakın olan kimseler kendi elleriyle bizi defnedecekler. Üzerimize topraklar atacaklar, biraz ağlayacaklar, dualar edecekler ve sonra bir şey olmamış gibi kendi hayatlarına devam edecekler. Yiyecekler, içecekler, eğlenecekler ve gülecekler.
Kimimizin hanımları başka erkeklere belki gidip evlenecek. Kimimizin çocukları bir süre sonra bizim yattığımız kabristanın yolunu bile belki bilemeyecek. Ve pek yakında, kısa bir zaman sonra ise adı sadı sanı hatırlanmayan, unutulan bir varmış, bir yokmuş misali insanları kimse bizden konuşmayacak. Bizim bulunduğumuz meclisler bomboş kalacak. Ve biz kabir hayatında, kabrimizin içinde kısa bir zaman için kalacağız. Resulullah'ın haber buyurduğu gibi bizim kabrimiz ya cennet bahçelerinden bir bahçe olacak, Allah beni ve sizi korusun, ya da cehennem çukurlarından bir çukur olacak. O kabrin içi inanan kimseler için güzel bir istirgah olacak, istirahat yeri olacak. Allah'a asi olmuş, münafık, müşrik, putperestler, kafirler içinse Resulullah'ın buyurduğu gibi kıyamet sabahına kadar azap görüleceği bir cehennem çukuru olacak. Ve bu kabrimiz İsrafil aleyhisselam, Allah'ın görevlendirdiği kıyameti koparmakla görevli melek, o şu an borusu, sur denilen borusu ağzında bir ayağını geriye atmış, bir ayağını öne atmış, son derece ciddi bir yapıda yaratılmış, nefesini içe çekmiş ve Allah'ın emrini beklemek üzeredir. Allah ona nefesini bırak, kıyamet saatini kopar dediği an o nefesini bırakacak ve Rabbimizin Zümer suresinde buyurdu ki, gökte ve yerde her şey ölecek, Allah'ın diledikleri müstesna. Allah'ın diledikleri müstesna, onun sura üflemesiyle bütün insanlık alemi yok olacak. Onun adı büyük gündür, kıyamet günüdür. Rabbimizin buyurduğu gibi اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَاِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَاِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَاِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَاِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَاِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَاِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَاِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ. O artık gökteki yıldızların dağıldığı gündür. O güneşin hallaç pamuğu gibi o ışığını kaybettiği gündür. Denizlerin fokur fokur kaynadığı gündür. Kabirdekilerin dışarı çıktığı o büyük gündür. Ve Rabbimizin buyurduğu gibi, ey insanlar Rabbinizden korkun. Çünkü kıyametin saati çok dehşetlidir. Onu gördüğünüz gün her emzikli kendi emzirdiğini unutacak. Her hamile olan kişi kendi çocuğunu düşüreceği gündür dediği gündür kıyamet günü. Ve o kıyametle beraber hepimiz öleceğiz. Ve İsrafil aleyhisselam bir daha Ağzındaki sur denilen boruya üfleyecek ve tekrar Rabbimizin huzurunda her birimiz dirileceğiz. İster bir yangında yanıp çürüyelim, İster bir denizin içinde düşelim, boğulalım, balıklar bizim cesedimizi parça parça yapmış olsun. İsterse bir enkazın altında kalmış olalım, vahşi hayvanlar bizi yemiş olsun. Allah bizi kuyruk sokumundan, bir kemikten, küçücük nohut kadardan, nohuttan küçük olan bir parçadan tekrar Allah bizi diriltecek. وَاَنَّ اللّٰهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ. O kabirlerdekini mutlaka Allah bir gün dirilteceği gün, işte o gün kıyamet günüdür. Ve biz İsrafil Aleyhisselam'ın bu ikinci sura üflemesiyle Rabbimizin buyurduğu gibi havaya yayılan fezalar gibi hepimiz çıplak, yalın ayak, sünnetsiz Allah'ın huzurunda toplanacağız. Büyük, küçük, önceki ve sonraki bütün insanları adına mahşer denilen bir yerde Allah toplayacaktır. O mahşer için Resulullah Efendimiz buyurdu ki, buyurdu ki dümdüz bir yerdir. Dümdüz bir yerdir. O gün insanlar Rablerinin huzurunda zayıflık yönünden aciz bir kuzu gibi olacaklar. İbrahim suresinde Rabbimizin buyurduğu gibi ve ef'idetuhum heva, o gün kalplerinin içi bomboş kesilmiştir. Korkudan başları önlerine eğiktir. Ve Nebe suresinde Rabbimizin buyurduğu gibi hiç kimseden asla bir ses çıkmamaktadır. Her bir insan seri'ul hisab olan, hesabı çabuk gören Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda durdurulacaktır. Ve yine Rabbimizin buyurduğu gibi Mutaffifin suresinde يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. O gün hesap için Rabbinizin huzurunda bekletileceksiniz ve durdurulacaksınız. Yine Meryem suresinde buyurduğu gibi وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا. O gün Rabbinizin huzuruna tek tek geleceksiniz. Melekler şahit, melekler insanı sevk ediyor hesap yerine ve o gün Allah Subhanahu ve Teala'yı karşılamak üzere saf saf melekler dizilecekler tazim için, saygı için ve Allah her bir insanı arada bir vasıta olmadan, bir tercüman olmadan, bir perde olmadan Allah onun hakkında bir mahkeme kuracaktır.
Resulullah Efendimizin buyurduğu gibi Allah ona şu beş soruyu soracaktır. An umurihi fîme efnahu ve an şebabihi fîme eblahu. Sen ömrünü nerede bitirdin? Gençliğini nerede bitirdin? Malını nereden kazandın? Malını nereye harcadın? Ve sana verilen ilimlerle sen ne amel ettin? Bildiğin farzlarla sen ne amel ettin? Veya maza ucibtumul murselin. Peygamberlere nasıl icabet ettiniz? O peygamberlere ne kadar uyduk, ne kadar tabi olduk diye Allah bizi hesaba çekecektir. Ve bu hesabın sonunda Kalem e, Hakka suresinde geçtiği gibi Allah o gün bizler hakkında amel kitaplarımızı dağıtacaktır. Amel kitapları üç türlü dağıtılacaktır. Rabbimizin buyurduğu gibi فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Kimimiz kitabını sağ taraftan alacak o gün. O kitabını sağ tarafından alan o sevincinden dolayı gördüğü her bir insana diyecek ki gelin benim kitabımı okuyun. Ha umukra'u kitabiye. Gelin benim kitabımı okuyun. İnni zanentu enni mulaqin hisabiye. Ben zaten böyle bir güne kavuşacağımı biliyordum. Ben zaten biliyordum ölümden sonra bir dirilme var. Ben zaten biliyordum mahkeme var, sırat var, kıyamet var. Ben zaten kendi hesabımı böyle bir gün için saklamıştım diye Hakka suresinde kitabını sağdan alan kişi Allah anlatır. Ve sonra Rabbimiz buyurdu ki artık o yüksek cennetlerdedir, hoş bir hayatın içindedir, ebedi bir saadetin içindedir. Kimimiz kitabını sol taraftan alacak. Onun içinde Kur'an'da geçti ki وَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ اُوتَ كِتَابِيَهْ. O kitabını sol taraftan alan kişi için de o diyecek ki keşke kitap bana verilmese idi. O kitabını okuyacak, amellerinin yazıldığı, iyilik ve kötülüklerinin yazıldığı o kitabını okuyacak. Kehf suresi kırk dokuzuncu ayetin beyanıyla. O diyecek ki مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Bu nasıl bir kitapmış ki küçük demeden, büyük demeden her bir şeyi kaydetmiş diyecek. Ve sonra kitabını sol taraftan alan diyecek ki مَا اَغْنَا عَنِّي مَالِيَ. Malım bana bugün hiçbir katkı sağlamadı, fayda vermedi. Ya leyteha kânetil kâdiye. Keşke ölüm işi bitirseydi. Keşke ben bugün bu manzarayla karşılaşmasaydım. Heleke anni sultaniye. Benim saltanatım, otoritem, insanlar nazarındaki hoş saygınlığım heleke anni sultaniye yok olup gitti. Bugün ne malım, ne saltanatım, ne kazandıklarım bana fayda vermedi diyecek.
Ve kitapları kimimiz arka taraftan alacak. Allah beni ve sizi korusun. Onun için de İnşikak suresinde Rabbimiz buyurdu ki وَاَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ الظَّهْرِ. Kimileri de kitaplarını arka tarafından alacaklar. Bazı insanlar o kitabını almak istemeyecek. O biliyor ki dünya hayatını bozuk bir para gibi harcamış. O kitabını almak istemeyecek, elini kapatacak böyle. İstemiyorum diyecek. Ama melekler arka taraftan onun eline sokuşturacak. O kitabını al. Kefa bi nefsikel yevme hasiba aleyke hasiba. Bugün hesap görücü olarak senin nefsin sana yeter Allah ona diyecek. İsra suresinin beyanıyla. O kitabını arka taraftan alan içinse Allah diyor ki فَسَوْفَ يَسْلَ سَعِيرًا. Artık o çılgın bir alevli ateşe yaslanmıştır. Çünkü o kendi ailesinin içine çok mutlu bir şekilde giriyordu. Müslümanlarla dalga geçiyordu, alay alıyordu, Müslümanlara hakaret ediyordu, hacılarla, hocalarla, dindarlarla dalga geçiyordu ve gidip kendi evinde bunu ailesine anlatıyordu. Ben bugün şu hocaya böyle takıldım, bugün ben bu sakallıyla böyle takıldım. Dinle, imanla dalga geçiyordu. Allah diyor ki o sevinç içinde ailesine gidip yaptıklarını anlatıyordu. Bu da kitabını arka taraftan alan kişi içindir. Ve kitaplarımız dağıldıktan sonra, dağıtıldıktan sonra her birimiz için bir mizan kurulacak. Araf suresinin beyanıyla Rabbimiz buyurdu ki فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Kimin terazisi ağır bastıysa artık o kurtuldu Allah buyurdu. Kimimizin terazisi o gün ağır basacak. O gün وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, kimin terazisi de hafif bastıysa, hafif bastıysa وَأَمَّا مَنْ Rabbimiz buyurdu kimin terazisi hafif bastıysa artık onun için de bir helak başlamıştır. Onun için çılgın, sonu gelmeyen bir cehennem başlamıştır. Terazi öyle bir terazi ki Rabbimizin buyurduğu gibi içinde zerre kadar amellerimizi tartan bir terazidir. Senin aklından geçirdiğin güzel düşünceleri bile yazan bir terazidir. Senin yaptığın zerre kadar iyilikleri bile mutlaka kayda almış olan bir terazidir Allah onu buyurdu. O terazi zerre kadar amellerimizi bile tarttıran bir terazidir. Ve o terazimizde o gün biz sadece kendimizi düşüneceğiz. Çoluk çocuğumuz, hanımımız, dostlarımız yanımızda olmalarına rağmen biz dönüp onların yüzlerine bile bakmayacağız. Neden? Çünkü Rabbimiz buyurdu ki Abese suresi, Abese'nin beyanıyla Abese suresinde, çünkü o gün herkesin kendine yetecek kadar bir meşguliyeti vardır. Kimseyi o gün asla düşünmeyeceğiz.
Ve sonra o teraziden sonra bizler için bir sırat köprüsü kurulacak kardeşlerim. O sırat Resulullah buyurdu ki cehennemin üzerindedir. Onun çengelleri vardır, keskindir, çok kaygan bir zemindir ve Rabbimizin buyurduğu gibi o gün insanların kimilerinin amellerinin nuru olacak. O Müslümanların amellerinin nuru olacak. O namaz kıldığı yerler nur olacak. O ağzından çıkan, o oruçluyken tuttuğu oruçlar onun ağzına mis ki amber gibi güzel bir koku getirecek mahşer yerinde. O sırat köprüsünü kimimiz şimşek gibi geçecek. Kimimiz koşan, koşucu bir atın hızında geçecek. Kimimiz sürüne sürüne, Allah beni ve sizleri korusun. Kimimiz o sıratın üzerinde düşüp cehenneme yuvarlanacağız. Ve, ve Tahrim suresinin ve Hadid suresinin beyanıyla o gün Müslümanların nuru olacak. Yes'a nuruhum beyne eydihim ve biimanihim. Önlerinde ve sağlarında Müslümanın nuru olacak. Bu nur nedir? Bizim abdest alırken bizim o abdestimiz bizim için nur olacak. Rabbimizin sözüdür bu. Asla sözünden de dönmez Allah Celle Celaluhu. O namaz kılarken yüzümüzü secde sürdüğümüz zaman o secdenin izi olacak kıyamet günü. Ellerimiz ve ayaklarımız o gün namaz kılanlar için o gün alınları, ayakları pırıl pırıl parlak olacak. Ebu Hureyre peygamberimizden bu konuyu dinleyince o abdest aldığı zaman şuralarına kadar yıkıyordu. Ayaklarını baldırlarına kadar yıkıyordu. Yüzünün tamamını, başının tamamını yıkıyordu. O diyordu ki ben istiyorum ki kıyamet günü benim nurum daha da ziyadeleşsin. O günde Rabbimiz buyurdu ki o gün Müslümanların nuru olacaktır, nuru. Ve o Sırat Köprüsü'nden sonra kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in naklettiği bir hadiste buyuruyor ki o cehennemin konuşan, konuşan bir dili vardır, gören iki gözü vardır. O daha mahşer meydanındaki kafirleri tek tek yutacak böyle. Kuşun yemi yuttuğu gibi o kafirleri tek tek o cehennem yutacak. Ve Kaf suresinin beyanıyla o cehennem diyecek ki hel min mezid. Bugün daha yok mu ya Rabbi? O cehennem öfkesinden çatlayacak gibi olacak Allah buyuruyor. O kadar cehennem öfkelenmiş ki Allah düşmanlarına, o diyecek ya Rabbi daha da yok mudur bugün? Daha da yok mudur bugün diye Kaf suresinin beyanıyla. Ve bu Sırat Köprüsü'nden sonra Hayat Nehri denilen bir nehir var kardeşlerim ve benim büyüklerim. Resulullah Efendimiz buyurdu ki orada da Müslüman yıkanacak. Onun kalbindeki kin, öfke, nefret, haset, çirkin ne kadar kötü şey varsa Allah onun kalbindeki bütün hasetleri, kötülükleri çıkaracak.
Ve Hicr suresinin beyanıyla Rabbimiz buyurdu buyurdu ki وَنَزَعْنَا مَا ف۪ي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ. O gün biz onların göğüslerindeki kin, nefret ne varsa çıkaracağız. Ve sonra onlar kardeşler olarak cennete gidecekler. Elhamdülillah. O Müslümanlar tek tek cennete gitmeyecek. Zümer suresinin beyanıyla Rabbimiz buyuruyor ki وَسِيقَ الَّذ۪ينَ تَقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. O Rablerine karşı takvalı olanlar o gün grup grup, zümre zümre cennete gidecekler. O cennetin sekiz tane kapısı var. O cennetin sekiz kapısı da bir gün gelecek. Allah'ın izniyle binler binlerce insan girecek içine. Her birine binlerce. Şehitlerin girdiği kapı ayrıdır. Oruç tutanların girdiği kapı ayrıdır. Yani insanlar kendi amellerine göre o cennetin kapısına girecekler. Ve yine Araf suresinin ve Zümer suresinin beyanıyla o cennetin kapısında Rabbimiz diyor ki melekler olacak. Ra'd suresinde Rabbimiz diyor ki o melekler o Müslümanlara şöyle diyecek. O diyecek ki selamun aleykum bima sabertum fe ni'me ukbeddar. O melek gelecek, tokalaşacak Müslümanla tek tek. Bir rivayete ben okumuştum. yetmiş bin tane melek o gün her bir Müslümanı karşılayacak daha cennetin kapısında. yetmiş bin melek o Müslümanlarla musafaha yapacak böyle. Selamun aleyküm, hoş geldin, buyurun. Hani düğün, düğün salonlarına gidiyorsun bugün. Gençler güzel giyinmiş, ellerinde kolonyaları var değil mi? Şeker var bazen. Seni güzel karşılamak içindir bu. O cennetin kapısından da melekler o Müslümanları böyle ağırlayacak kardeşlerim. Selamun aleyküm diyecek. Bima sabertum, sabretmenize karşılık girin bakalım bu cennete doğru. Girin bakalım o cennete. O cennetten Müslüman daha içeri girer girmez Rabbimiz buyurdu ki onun ağzından şöyle sözler dökülecek. O diyecek ki elhamdülillahillezî ezhebe annel hazan inne rabbena legafurun şekur. Rabbim sana hamdolsun ki bize eziyet veren şeylerin tamamını aldın bizden. Artık burada dilediğimiz yerde geziyoruz, dilediğimiz yerde konaklıyoruz, dilediğimiz gibi yaşıyoruz. Ve yine Tur suresinin beyanıyla Rabbim diyor ki وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ اَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ. O gün iman eden ve zürriyetlerinden de iman edenleri biz o cennete bir araya getireceğiz. Hanım Müslümansa, koca Müslümansa beraber olacaklar. Çocuk Müslüman, baba Müslümansa beraber olacaklar. Baba Müslüman, çocuk kafirse Allah onları ayıracak. Hanım kafir, baba, koca Müslümansa Allah ayrılarını ayıracak. Çünkü cennete kafirler ve Müslümanlar asla bir araya gelmeyecek. O cennete Rabbimiz buyurdu, biz o nesillerini bir araya getireceğiz.
Hasan-ı Basri radıyallahu anh diyor ki bir insan cennete girdiği zaman kendi dostlarını özleyecek. Dostlarını. Allah subhanehu ve teala o günde buyurdu kendi kitabında, o gün Müslümanı üzüntüye koyacak bir şey yoktur. Allah o dostları da o gün bir araya getirecek kardeşlerim. Bir araya. O koltuklarını bir araya getirecek. Onları bir meydanda toplayacak. Onlar sohbet edecekler, muhabbet edecekler. Uyku olmayacak. Yaşlılık olmayacak. Hastalık olmayacak. Ayrılık olmayacak. Üzüntü veren bir şey olmayacak. Ve Tur suresi yirmi sekizde geçtiği gibi o cennet halkı diyor ki biz cennete girdik. Kendi sonlarımızdan korkuyorduk, akıbetimizden ve biz dünyada devamlı Rabbimize dua ediyorduk. İnna kunna qablu fi ehlina muşfikin. Hem akıbetimizden korkuyorduk diyor. Acaba imanlı mı gideceğiz, imansız mı? Acaba Rabbimiz bizden razı mı, öfkeli mi? Hep bunu düşünüyorduk ve sonra diyor ki biz Rabbimize yalvara yakara dua ediyorduk. O da bugün bizim iyiliklerimizi kabul etti ve bizi bugün bu cennete koydu. Tabi cennete girenlerin mertebeleri farklı olacak. Ama bazen hani belediyelerin yaptığı umuma açık yerler var değil mi? Umuma açık. Hepimizin kendimize göre bugün bir evi var. Bir de umumen kullandığımız yerler var. İşte cennete de kardeşlerim kişinin derecesine göre mekanı olacak. Peygamberlerin ve sıradan Müslümanların ayrı. Bir de toplandıkları özel yerler olacak. Ne gibi? Resulullah İmam Müslim'in naklettiği bir hadiste diyor ki o Müslümanlar haftada bir buluşacaklar. Binlerce, artık sayısını Allah'ın bildiği her ülkeden Müslümanlar toplanacaklar. O dünyayı nasıl değerlendirdiklerini, Rablerine nasıl itaat ettiklerini, o dünya hayatını konuşacaklar. Akıl aynı akıl ama beden yepyeni bir beden. Vakıa suresine geçtiği gibi inna enşa'nahune inşa'a. Biz onları yeni bir yaratılışla yarattık Allah diyor. Ehlu cennet, curdun, murdun, kuhlun. Sakalları olmayacak Resulullah buyurdu. Onların gözleri sürmeli olacak. Yaşları otuz üç, boyları yaklaşık otuz metre boyunda ve Allah onlara en güzel surette ikramlarda bulunacak. Cennetin en büyük nimeti ne biliyor musunuz kardeşlerim? Resulullah Efendimizin buyurduğu gibi cennetin en büyük nimeti insanın kendi Rabbinin cemalini görmesidir. En büyük Allah-u Teala Kaf suresine buyuruyor ki وَلَدَيْنَا mezid. Biz cenneti verdik, bir de onlara daha büyük nimetler verdik. İşte bu ziyade mezit için alimler demiş ki Allah'ın cemalini görmektir.
İnsan bu gözlerle dolunayı gördüğü gibi o gün Rabbini görecek. Rabbini gördüğü zaman da o cennetin nimetlerinin tamamından daha güzel bir nimet içinde olacak. O Rabbi o gün cennet halkı için çok ikramda bulunacak. Ve Rabbimiz diyecek ya ehle cennet hel raditum, bugün benden razı mısınız? O cennetlikler diyecek ya Rabbi senden nasıl razı olmayalım? Terazimizi ağır bastırdın, kimseye vermedin nimetleri bize verdin, bizi cennete koydun. Ve Rabbimiz diyecek ki ben size bundan daha büyük bir nimet vereceğim. O gün Allah perdeyi kaldırıp kendi cemalini insanlara gösterecek muhteremler. Ve ölüm öldürülecek alaca bir koç şeklinde tam cennetle cehennem arasında ölüm öldürülecek. Resulullah diyor ki o cennet halkına Allah diyecek ey cennettekiler tanıdınız mı bunu? Ya Rabbi bu ölümdür diyecek. Ey cehennemlikler bunu tanıdınız mı? Cehennemlikler diyecek ya Rabbi bu da ölümdür. Ve sonra melekler o ölümü öldürecek. Ölüm denilen bir kavram kalmayacak. Ve cennet halkının sevinci bir o kadar da artacak. O cehennem halkınınsa öfkeden, sinirden artık onların ta- tarif edemeyeceğimiz kadar bir pişmanlıkları olacak muhteremler. Ölüm öldürüldü. Alaca bir koç şeklinde ve artık cennet halkı için sevinçler, eğlenceler, peygamberler, sonsuz ve gerçek bir hayat başladı. Cehennem halkı içinse Allah beni ve sizi korusun, rezillikler ve perişanlıklar başladı. Allah subhanahu ve teala bu konuştuklarımı bana ve size en güzel şekilde idrak etmeyi nasip eylesin. Bu asıl gündemimiz bizim ahirettir muhteremler. Bakın şimdi seçim sürecine giriyoruz. Ben size Allah için diyorum. Bu lisanlarınızı çok insanlarla konuşmak bitirmeyin. Kahvelere oturduğum zaman sadece siyasetçileri konuşmayın. Hep elinizden geldiği kadar Rabbinizden konuşmaya çalışın. Senin bir defa Subhanallah demen senin cennete derecenin artmasına sebeptir Peygamberimiz diyor. Yani bu günlerde daha çok mahlukattan, insanlardan değil, bu az olan zamanı iyi değerlendirelim kardeşlerim. Az olan ömrümüzü iyi değerlendirelim. Çünkü bizim sermayemiz bugün buz gibi eriyor. Sermayemiz hızlı bir şekilde tükeniyor. Her geçen gün ölüme doğru gidiyoruz. Görüyorsunuz kabir hayatında biraz sonra amcamızı gömeceğiz. Onun yanında kimsesi olmayacak. O sadece amelleriyle artık baş başa kalacak. Kıyamet gününe kadar orada amellerle kalacak. Onun için bu günlerimizi kardeşlerim daha çok tabii dünyadan konuşabiliriz. Helaldir bu. Peygamberler de dünyadan konuştu. Ama dilimizi daha çok Rabbimizin zikriyle Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber terazide bize ağırlık getirecek olan şeylerle konuşalım inşallah, bitirelim. Allah bana ve size rahmet etsin. Her birimizin canını Müslüman olarak alsın ve haseten toplanmamıza sebep olan bu merhuma da rahmet eylesin.